Ulan tam video girişini yapacaktım. Oyundan attılar. Ana. Ana ya. Hayır. Hayır. Kilitlendim, dur tekrar gireceğim. İyi ki banlanmadım yani. Niye kilitlendim anlamıyorum. Neyse. Ee, ne oluyor lan? Evet, işte bugün. Bugün Jenga diye oyun oynayacağız. İlk defa oynuyorum. Daha önce yaptım mı video girişini? Bir videodan bakarım. Yarın okuldan. Neyse. İlk defa oynuyorum bir de bir gireyim dedim. Bir girdim şuradaki oyundan çıktı, bir de bir birisi daha geldi vurdu beni ya. Oyunu ilk defa oynuyorum ya. Oyun nasıl bir şey arkadaşlar? Yazarsanız sevinirim. Sik. Küfür mü ettin? Yarın okul yok. Evet, yarın okul yok arkadaşlar. Yarın direkt video atabilirim yani. Bir de hastaydım, o yüzden okula gidemiyorum. Hastayım. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Aa, bu ne? Yiyeyim. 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 Ben hastayım. Ben ev koysam. Hayır hayır. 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 Orayı sansürlerim. Küfür yedik. Neyse. Neyse kapatayım. E oyun ne zaman başlayacak? Ha, oyun devam ediyor. Senin üstüne çıkıp şuradan attı. Ana. Bu videoda komik montaj yok bir de. Selamünaleyküm. Oyun ilk defa oynuyorum ya ben. Oyunu ilk defa oynuyorum. Ruj ne alakalı lan sende? Ben izleyenlerdeyim. Ben ölmüşüm çünkü. Aa, bir kişi kalmış lan. Ya ha ha. Biz kazanamadık galiba. Hadi. Hadi. Round başlıyor. Round başlıyor. Round başlıyor.
Bir osuruk evi adine Elif. <laughs> Hadi. Hadi be. E oyun sıkıcı oldu. Oyun sıkıcıymış. E biz böyle başka oyuna geçeriz. Atlasam mı? Yok, kendimi tehlikeye atmayacağım ha. Oğlum siz ne ara öldünüz? Wi-Fi isteyen. Ben. Ana oyundan mı çıktı? Oyun çok sıkıcı abi. Ana çok sıkıcı. Hadi. Hadi. <gasps> Fırlatmış fırlat. Ah. Ana bir şey fırlatmış. Ne fırlattı bir şey? Ben fırlattı dedim de neyi fırlatmış acaba? Ben niye kayıyor ya? Oğlum siz ne ara öldünüz? Siz nasıl öldünüz? Abi ben oyunu bile bilmiyorum ama ya. Ana. Hadi be. Allah rahmet eylesin. Ben bir dua edip geldim. Hadi be. Bir şey fırlatmadı arkadaşlar bu uzun süredir. Hey kurka gel. Ne oldu? Fırlatamıyorum ben. Ne yapıyorsun orada? E ne oldu? E? Lan oğlum yapmayın şöyle şey. Ah, ah yazıyor lan ekranımda. Lan. Hey gençler hadi. <laughs> Neyse tamam, komik montaj yok. Abi ben oyunu bilmiyorum ya ama. He herhalde Jenga gibi. Jenga diye bir tane oyun vardı. Aynı onun gibi galiba. Böyle şey fırlatıyorlar böyle. Burayı devriliyoruz. Devr, devrilince kaybediyorlar. Biz kaybediyoruz aslında. He, bu Jenga. Aynı. Hayır. Elo. Elif diye Elo yazmış. Neyse. Şuna bak ya. Oğlum. Bir dahaki videoda komik montaj olsun mu yazın. Ay, şimdi.
Beş. Neyse boş ver. Abi, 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 abi.